Amına koyayım abi, o kadar işin içinde masa basa iş var. Sen niye gittin hurdacı oldun? Iy, o iş yapılır mı? Yurt dışına gitmiş, yaptığı işe bak. Ulan göt. Sen benim kazandığım parayı hayatında gördün mü? Alın teri, alın teri. Yavşak. Sen hayatında hiç alın teri döktün mü? Baba parası yemekten. Emin ol, milyonluk insanların kazandığı paradan daha bereketli bu para. Eve gittiğim zaman o çocuğumun gülüşü var ya, her şeye değer. Benim bindiğim arabaya binebiliyor musun? Benim yediğimi yiyebiliyor musun? Benim yaşadığım hayatı yaşayabiliyor musun? Bu da benim tercihim. İbne. Iy, o iş yapılır mı? Iy, ay çöplük çok kokuyordur amına koyayım. Amcık. Hayatında bir çekiç sallamamış. Bana iş öğretiyor. Anne akşam ne yiyeceğiz anne? Amına koyayım, yorumlara girip bana klavye delikanlılığı yapıyorsun. Amına. Oğlum ne iş yaptığın değil, ne kadar eğlendiğin önemli, anladın mı? Yo amına. Sen bir, <laughs> bir günde benim kadar gülseydin emin ol hayatın en güzel günü o gün sayardım. Bak şimdi. Bu Rooney vardı, Rooney. Nerede? Manchester United'da oynuyordu. P E S iki bin on üç oynayanlar hatırlar. Rooney'nin şöyle bir vuruşu var. Bak şimdi Rooney'i izle. Ah. Aa, aa, Seda doğuruyorum. Seda bir şey çıkacak şimdi arkamdan. Ah, neyse. Evet.